Özgürlüklerinden mahrum edildi. Enis Berberoğlu, Eren Erdem, Tuncay Özkan, Mustafa Balbay, Mehmet Haberan. Bu ceberut anlayışın zindanlarında kaldılar. İstanbul İl Başkanımız Canan Kaftancıoğlu karanlık saray dehlizlerinde tasarlanan davalarla siyasetin dışına itilmeye kalkıldı. Şimdi aynı uğursuz saray senaryolarıyla İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız siyasetin dışına itilmeye, seçimden önce İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı ele geçirilmeye çalışılıyor. Bir kez daha müellifinin saray olduğu bir kumpasla 16 milyon İstanbullunun iradesine darbe yapılmak isteniyor. <clears throat> Bu kumpasın müellifi İstanbul'u kaybeden Türkiye'yi de kaybeder diyen kişi. Bunu çok iyi biliyor. Bu siyasi bezirgan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sırtına binerek İstanbul'un tüm kupon arazilerinin rantına çökerek onları yandaşlarına dağıtarak seçim kazanmaya alışmış. Biz kral değil kural istiyoruz. Ama saray ve şürekası boş verin kuralı, getirin kralı diyorlar. Suyu bulandırıp seçim öncesi İstanbul'a çökmeye çalışıyorlar. Lafa gelince çözümü daima millete, milli iradede, millette, milli iradede bulduk diyen sarayın kibirlisi, söz konusu İstanbul olunca milletin iradesine en ufak bir saygı göstermiyor. Yargı eliyle, YSK eliyle millet iradesine darbe yapmaktan hiç çekinmiyor. Gözünü karartmış. Seçim öncesi İstanbul'a çökmeye çalışıyor. İstanbullular haksız seçim iptali yoluyla yapılan birinci darbenin karşısına dikildiler. Saray İstanbul'u kaybetti. Şimdi de yargı eliyle yeni bir darbe tezgahlanıyor. Önce sarayın seyyar hakimi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımıza ceza verdi. Ardından Yüksek Seçim Kurulu Başkanı üstüne hiç vazife olmadığı halde gazetelere demeç üstüne demeç verdi. Sarayda yazılmış senaryoya müdahil oldu. Anlaşılan koltuğunda biraz daha oturmak için sarayın sözcülüğüne soyundu. <coughs> Seçimin güvenliğinden sorumlu Yüksek Seçim Kurulu Başkanı seçimden önce seçim hakkında bu şekilde konuşmaya başladıysa buradan söylüyorum, derhal o görevi bırakmalıdır. Sarayın sözde hukukçu danışmanlarından biri çıktı. Yargıtay son sözü söyleyecektir. Yerel mahkemenin kararı istinafta muhtemelen onaylanır dedi. Bu istinaf mahkemesine talimat değil de nedir? Yargı darbesiyle İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni bir an önce ele geçirme planlarını açıkça ifşa etti.
Aslında normal bir ülkede bunun adı adli yargılamayı etkilemeye teşebbüs suçudur. Voltaire'in meşhur sözü, korku suçu, suçla cezayı doğurur. Sarayın korkusunu çok iyi biliyoruz. Tabii sarayın hukukçuları bunları söylerse sarayın şürekası boş durur mu? Sarayın Atama İçişleri Bakanı istinaf ve Yargıtay onadığı anda görevden alırım diyerek sarayda yazılan uğursuz senaryonun nihai amacını açık etmiş. Şimdi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız hakkında göreviyle ilgili bir suç nedeniyle mi dava açıldı? Hakkında açılmış bir soruşturma görevi nedeniyle veya kovuşturma var mı? Şimdi o zaman bu İçişleri Bakanı'nın buradan yiyeceği bir dirhem lokma olmaması gerekir. Buradan ifade ediyorum. İstanbul bu ceberrüt saray rejimi için büyük lokmadır. Her kim yiyemeyeceği lokmayı yutmaya kalkarsa emin olsun boğazında kalır. Ayarı bozulmamış adalet terazisinde tartılıp hesabını vakti saati geldiğinde verir. Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu görevinin başındadır. 16 milyon İstanbulluya hizmete devam edecektir. Millet iradesine meşhum planlarla darbe vurmaya kalkanlara bir kere daha dünya ağır siklet boks şampiyonu Mike Tyson'ın şu sözlerini hatırlatalım. Ağzına yumruğu yiyene kadar herkesin bir planı vardır. Ve şunu da ekleyelim. Tanrı'yı güldürmek istiyorsan ona planlarını anlat. Bizim bu ülkedeki güvencemiz zulüm bizdense ben bizden değilim diyen hak ehli vicdanlardır. Sarayın kurduğu bu kumpas daha şimdiden hangi partiden olursa olsun tüm vicdanlı yüreklerde mahkum olmuştur. Hazreti Mevlana'nın dediği gibi, testi taştan korkarmış. Saraydakiler ne kadar karanlık planlar yaparlarsa yapsınlar, sandıkta milletten ağızlarına yiyecekleri yumruklardan, kafalarına gelecek taşlardan maalesef kaçamayacaklardır. Bizim bundan en ufak bir şüphemiz yoktur. Milletimizin ferasetine inanıyoruz. Bizler yılmadan adaleti korumaya, hakkı korumaya, halkı korumaya devam edeceğiz. Değerli basın mensupları, aziz milletimiz, geçmiş geride kaldı. Gelecek ise bizi çağırıyor. Bundan sonra hepimiz gelecek için daha cesur olmalıyız. Artık bu çürümüş, yozlaşmış, tükenmiş yönetimi geldiği yere gönderme vakti geldi. Bulundukları makamları, mevkileri halkın emaneti olduğunu unutanlara bir ders verme zamanı da geldi. Önümüzdeki seçimde hep söylüyorum, iki aday yarışmayacak. İki ayrı anlayış yarışacak.
Bu seçim haklıyla haksız arasında olacak. Demokrasiyle otokrasi arasında olacak. Milletin evlatlarıyla sarayın beslemeleri arasında olacak. Milletimize şunun sözünü büyük bir kararlılıkla veriyoruz. Biz ağır yükleri kaldıracağız, ezilenleri feraha ulaştıracağız. Biz bu ülkeyi istişareyle yöneteceğiz. Kimseyi ötekileştirmeyeceğiz. Herkesi kucaklayacağız, herkesin aklından, tecrübesinden yararlanacağız. Devlet yönetiminde liyakat esas olacak. Geçmiş ile bugünü kavga ettirmeyeceğiz. Geçmişten kin, nefret çıkarmayacağız. Geleceğimizi sağduyu ve sevgiyle inşa edeceğiz. Bu ülkede cumhuriyeti hep beraber omuz omuza gerçek demokrasiyle taçlandıracağız. Türkiye 21. yüzyılın en büyük atılımını gerçekleştiren ülke olacak. Dünyada bir yıldız gibi parlayacak. Biz hazırız, milletimiz hazır. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Şimdi sorularınız varsa alabilirim.
Efendim, parti yönetimi içerisinde genel başkan yardımcısı ve grup başkanları düzeyinde Sayın Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanlığı adaylığını isteyenler ve destekleyenler olduğu iddiaları var. Bu konuda neler söyleyeceksiniz? Teşekkür ederim.
İddialar olduğunu siz söylüyorsunuz. Yani tezvirat. İzin verin de tezvirat üzerinden yorum yapmayayım. Nokta.
Efendim AK Parti biliyorsunuz başörtüsüyle ilgili teklifini Meclis Başkanlığı'na sundu. MYK'da bu konuyu gündeme getirdiniz mi? Konuştuysanız eğer tutumunuz ne olacak?
Bu konuyla ilgili tutumumuz konusunda bugün Genel Başkanımız Türkiye'deki televizyonların Ankara muhabirleriyle, Ankara temsilcileriyle yaptığı toplantıda sabah yanıt verdi. Benim Genel Başkanımızın sözlerine ekleyeceğim başka bir şey yok.
Efendim,
Evet.
Bengü Türk Televizyonu'ndan Fevzi Özgür Altın. Efendim, dün bir açıklama ortaya çıktı. CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Saraçhane'deki mitingi sosyal medyadan duyduğunu ifade etti. Bu gerçek mi? Bununla ilgili bir bilginiz var mı? CHP Genel Merkezi'nden Sayın Genel Başkan'a herhangi bir bilgi verilmedi mi? Teşekkür ederim.
Başkanımızın sözleri açık. Sabah bunları dile getirdi. Yine televizyonların Ankara temsilcileriyle yaptığı toplantıda benim bu sözlere ilave edeceğim herhangi bir şey yok. Evet.
Seçimin öne alınacağı ve başörtüsü teklifiyle birlikte oylanacağı iddiaları vardı. Bugün Genel Başkan Kemal Kılıçdaroğlu'na da soruldu. Ancak topu size atmıştı. Nasıl değerlendirirsiniz? Seçimler öne çekilir mi? Anayasayla birlikte oylanır mı?
Bizim kanaatimiz Nisan başına kalmadan yapılacak her erken seçim teklifine tamam demek yönündedir. Ancak Nisan başından itibaren yapılacak seçim yine kanaatimizce artık erken seçim değildir. Siyaset mühendisliğidir. Dolayısıyla böyle bir senaryonun içinde yer almayız. Cumhurbaşkanının yetkisi vardır. Nisan ayı başından sonra kendi göbeklerini kendileri keserler. Evet. Anayasa değişikliği sorunuza gelince de Genel Başkanımız zaten bu soruya yine sabah yanıt verdi. Bu da yine ilgili yerlerde mevcut. Evet.
Efendim bize yönlendirilen bazı sorular oldu. O sorulardan ilki ATV tarafından yönlendirildi. ATV'nin sorusu şöyle. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener ile Ekrem İmamoğlu'nun gerek karar günü gerek Saraçhane mitinginde sergiledikleri görüntüler tartışmalara neden oldu. Sizin bir değerlendirmeniz olur mu? Akşener'in CHP'li bir ismi böyle desteklemesini nasıl yorumlarsınız?
Yani aynı cevabı sürekli tekrarlıyorum ama Genel Başkanımız bu soruya da televizyonların Ankara temsilcileriyle yaptığı, bu sabah yaptığı toplantıda gereken cevabı verdi. Dolayısıyla benim bu konuda ekleyeceğim herhangi bir şey yok. Evet.
Efendim bir soru da Fox TV tarafından yönlendirildi. O soru da şöyle. YSK Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun olası adaylığı ile ilgili yaptığı açıklamada ihtisası rey olmadığını söyledi. Cumhurbaşkanı'nın yeniden adaylığı ile ilgili ise önümüze gelebilecek bir konuda hukuki değerlendirme yapamam, ihtisası rey olur dedi. Bu iki tavırı siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Konuşmamda söyledim. Öyle anlaşılıyor ki Yüksek Seçim Kurulu Başkanı'nın koltuk uğruna atmayacağı takla kalmadı. Açık ve net. Bu açıklamaları yapan Yüksek Seçim Kurulu Başkanı o koltuğu bir an önce boşaltmalıdır.